Selamlar millet, ben CyberRulz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah arkadaşlar. Bugün sizlerle bir başka CSGO ekibi trolleme videosunda daha beraberiz arkadaşlar. Umarım bu sefer trolleyebilirim. Video hoşunuza giderse videoyu beğenmeyi, hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Onlar server'a girmeden SVS'si açıp volek ve sekmeme hilesi açtım. Anlarlarsa vesaire ise siz zaten bu videoyu göremeyeceksiniz. Anasını sikeyim, bu videoyu beğenirseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım başlayalım. Hello.
Geç önüme.
Siz ne yapıyorsunuz lan götelekler?
Bro biz takılıyorsun.
Restart attım, başlıyorum.
Ben de istiyorum.
Bu tarz videoların devamının gelmek istiyorsanız videoyu beğenebilirsiniz.
Ben short'tayım.
<laughs> Videoyu beğenmeyi, abone olmayı.
Bu arada bugün yanımızda Maskar, Henry Ruthless, Hellraise ve El Patron var. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Bugün Neh Neh Bekir, Manken Gogo, Maskar Ağlayan ve Henry Motherfucking Deagle var.
Tahta satırma.
Evet.
Adam nerede, info verin.
Aa.
Peki bir şey diyeceğim. Peki ben bir şey demek istiyorum.
Da şimdi yok.
Sen nasıl bir yürek yedin de bizim 5'e 1 oynuyorsun, bizde bir tane e-sporcu var iken.
Oho!
Adam
Amına koyayım ya.
Adam öldü lan.
Bu ne ananı sikim ya.
Vuran çıkan ölüyor mu?
Mole attım.
Abi bir kapak çıkarttım ya.
Oğlum gör.
Oğlum şehit düşüyoruz la. O ne? Maskar ne yapıyor? Eğime bak. Maskarın eğimi bir kes kanka.
Bekir'in cross'a baksana.
Reload atıyor. Bıçak at, bıçak at. Bıçak at, mermisi bit.
Ya kanka atamadım.
Mal. Ya sen kimsin bana bıçak atacaksın ha?
Oo.
Helal lan Bekir.
Nasıl yaptım lan?
Gerçekten bu Aventus'unu ayakta.
Oğlum nasıl yaptım lan?
Medusa'yı al.
Alamadı.
Medusa'yı alamadı ya.
M4 vereyim bak, bunu aldım.
İnsan salak olmasın gerçekten.
<laughs> Medusa gitti ya, Teddy nasıl derde girdi bak.
Yani onu nasıl alamaz ben hani anlamadım ya bu olayı.
Otomatik geliyor la eline zaten.
Oğlum bak düzgün konuş lan.
Ali.
Kanka adam uzun da galiba ya.
Mid boş, mid boş.
Bana smoke at.
Oğlum e-sporcu var dedik ta.
Oo, e-sporcu bitmiş.
Ha al.
Adam kapıdan kesiyor beyler.
Arkadaşlar iyi misiniz? Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan harbi?
Adamlar birbirlerine
Oğlum ne oluyor kanka? Gökten?
Abi!
Adam kapıdan kesiyor.
Ya bu
Bekir'e bak, yerden AWP'yi alamıyor.
M4.
Attı AWP'yi.
Ha AWP'yi mi alayım, aldım.
Maskar lurkluyor, maskar lurkluyor, sıkıntı yok.
Bak bak bak.
Leclerc.
Yaktı buraya, yaktı buraya. Molotofu bombayla söndürüyorum.
Kapı biraz smoke'lu, ben biraz... Bekir ne yapıyorsun lan?
Maskar yanıyorsun.
Abi niye dalmıyorsunuz?
Kanka smoke var, nasıl gireyim?
Ya batacağım.
Moskova attı bir de.
Oğlum eleman noskop atıp duruyor lan.
Kanka smoke bitti mi, bekleyin.
O smoke'u da ben attım ha bu arada yanlışlıkla.
Ya oğlum Kafana oyun dondu.
Oy!
Oyun dondu.
3 no scope.
Oyun dondu.
Oyun dondu lan.
3 no scope.
Oyun dondu, oyun dondu, oyun dondu.
Bu var ya.
Heh.
Bu gaza geldi, gaza geldi.
Götünü koyarak bilerek yaptı.
Ben AWP oğlum AWP'yi ben
Gaza geldi.
Ya ben gene ağlamak istemiyorum ya.
buldum.
Abi bunlar çok kötü ama ya.
Sen temizsin değil mi?
Ya.
Gaza geldi. Ağlama maskara ya bir kere ama.
İyilesin rapor ettin mi?
Ya bir kere ağlama ya. Şu arkadaşın abine bir kere güven be birader be.
Ya ötele. Kanka bu çocuk
Olay ve ananı sikerim.
Oy!
İşte lan.
Lan
Ya hocam.
Teddy nasıl 5 canın kaldı lan?
Ne?
Gerizekalı Gogo.
Oğlum herkes no scope atıyor.
Lan sikerim sadece noskop atıyor lan.
Herkes no scope atıyor.
<laughs> Oğlum bir şey diyeceğim, ben yayınlarda da bunu yapmıyorum mu? Oh!
Ananı sikerim.
Bu ne kanka?
Abi.
Aynen kanka.
Kanka.
Aynen.
<coughs> Oha.
Oğlum Teddy lan.
Ben ne
Sapık mısın lan sen?
Ya yürü git lan deli.
Oğlum kalk lan.
Oğlum
noskop hilesini buldum.
La o!
herkese no scope deniyor.
Oo! Oğlum rahatsıza bak la.
Ananı
Lan.
Yak şunu yak Bekir yak bir şey HG MG her şeyi at.
Lan öldün mü lan?
Bekir ne yapıyorsun sen de Bekir?
Teddy kalk lan.
Gerizekalı adam beni yatırdı hala diyor ki kalk diyor.
Ben sağ sol yapıyorum ki beni vuramaz.
Abi ölü tak.
Aç.
Ha.
City'ye atladı, City'ye atladı, City'ye atladı, City'ye atladı, City'ye atladı.
Ya Bekir adam nasıl CT atlıyor oğlum ya?
Bekir'in granade'i bitti kanka, adam B'ye gitti amına koyayım ya.
Bekir iki canım var iki. Allah'ın cezası iki canım var.
Bende el bende bak.
Ya.
Flashları bir kes kanka.
Elemanın oyunu. Oğlum adam bombayı kurmadıysa demek ki oraya cross koyuyor.
Ya amına koyacağım.
Gerçekten götünüzü pompalayacağım şimdi.
Ya.
Aa!
Ah be abi.
Helal helal. Helal.
Noskop atamadım bu sefer. Baba ne hilesinden bahsediyorsun sen?
Lan bir canım.
Sana satır sikti seni ne
Tamam hile yok, hile yok, sonra ben linç yiyorum.
Ben AWP'yi aldım sağ olun.
Kardeşimsin Medusa'yı attın
Sağ olun.
Ne noskop hilesi var maskar?
bana.
Allah.
Harbi öyle de bir hile olamaz ya.
Öyle de hile olamaz ya.
Maskar al sana flash.
Eyvallah.
Oğlum sen sıkıntılı mısın?
Henny sana da flash.
Flash attım, bir tane daha atıyorum.
Bomba atıldığını öğrendim.
Ya oğlum siz avel misiniz?
Bana tüm flashlarınızı atın. Bana tüm flashlarınızı atın, ben flash'a gireceğim. At flash'ını.
Al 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 al.
Bekir beni bırak.
Çok iyi. Bir tane daha smoke at, bir tane daha smoke at.
Beni bırak.
Al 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 attık.
Adam
Hani oğlum.
Attım.
Peki.
long'tan girse C4'ü kuracak adam.
Adam var ya long'dan girdi bile.
Girmemiş oğlum manyak.
Adam long'tan girdi.
Ananı
<laughs>
Adam long'tan maskara girdi.
Adam smoke vurdu.
Gene no scope ya.
Smoke vurdu.
Helal lan.
Aa long. Adam varmış yani.
Öyle
Oo,
Adam
ne?
Henry sikti.
şey dedin ama girse aldı dedin ama.
E oğlum bizim de o
Henry sikti.
İyi, yalan söyledin.
kadar saatimiz CS'miz var yani.
Bu adamın da tecrübesi var amına koyayım.
Bu kadar da şerefsizlik adilik yapacağız yani.
Yalan söyledin ama.
Ananı sikeyim.
Oğlum.
Abi nereden öldü? Nereden öldü?
Vurma artık, vurma.
Bro durun ben gizli görevliyim. Ben gizli görevliyim.
Kardeşlerim olay bende, sakin olun.
Ay, aa ölmedim. Aa, aman yan lan.
Ne yapıyorsun lan?
<laughs> Teddy bir no scope atmış ya.
Mavi mavi oyna mavi oyna.
Oynamam. Oynamam, korkuyorum.
Kör kör kör.
O ne oğlum, oradan çıktı vurdu girdi.
Nerede lan?
Smoke'da smoke'da.
Ananı.
Aa!
Ya Bekir eli kol tutmuyor. Yemin ederim eli kol tutmuyor. <laughs>
Bekir yetmiyor, eğimi yetmiyor Bekir'in.
Bekir sen bir mermi atamazsın Bekir.
Yazık ya.
Ananı sikeyim, sen
Oğlum T-Base'e dönüp attım no scope.
Oğlum.
Ben gerçekten bu Avel topluluğunu tebrik ediyorum.
Abi hani bir şey, hani bomba yok.
<laughs>
Lan bombası varmış.
Ah be oğlum.
Bravo.
Kanka bak şimdi olayı çözüyorum ben.
Attım seni şorta Gogo gel.
Ya benim bombalar niye böyle çok?
Attım beni şorta.
Tehlikeli. Onu.
Oo yanımda öldü adam.
Oğlum eleman ya duvar atıyor ya no scope atıyor, quick scope atıyor. Başka bir şey atmıyor ki ya.
<laughs> Bu bir de yaptığım hiçbir şeyin hilesi yok ya.
Şans oğlum, denk geliyor.
<clears throat> Siktir lan seni.
Lan ne no scope hilesi var?
<laughs>
Lan adam 1 vs
Ben kaçar.
Bir şey diyemedim oğlum.
5 atıyor. Nereye vursa adam amına koyayım.
T-Base boş. Boş. T5.
Nereye vursa adam.
T-base boss.
Oh!
Onun sikeyim.
Ananı.
<laughs> Maskara zıplayıp vurdum.
Baba.
Nerede o? Nerede o? Yakala amına koyayım al.
Havada vurdu ya harbi.
Beyler
Gogo da.
Bekir iyi misin lan?
uzuna yattım giremez.
Kanka.
Gogo da flash pick falan atıyor kanka.
<laughs>
Atın atın EG'leri molotoflar atın. EG'leri molotoflar atın.
Oğlum adam bombanın üstünde duruyor lan.
Kanka burada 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 yardıma gelsenize. Yakıyorum. Lan sikerim nereye?
Senin yakacağın yerin.
<laughs> Bayağı iyi yaktın lan. <laughs> Oğlum bu kadar iyi yakma.
Teddy flash at, Gogo'ya flash at, Gogo çıksın. Mal Teddy.
Nerede amına koydum?
Nerede Gogo? Nereden çıksın Gogo?
Attım Gogo çık.
Oraya değil ya attın. Tamam Gogo çık. Af kör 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 kör.
Aa!
Helal lan Gogo.
Helal.
Oğlum ama nereden bu operasyon yapıyorsunuz bana?
İşte bu.
Aldın mı? Kanka versene.
Kanka hadi siktir.
Ya ne vuruyorsun mal?
Benim <laughs> buradan çıkar.
Oğlum daha benim ekranımda gözükmedin ki.
Lan Dark'taydım.
Flash attım bir de.
Ha tamam.
Evet tamam. <laughs>
Ta flash attım, flash attım ta. Aynen aynen.
Sal
Ben de flash attım.
Okey.
bana, sal bana, sal bana.
Devam edin.
Ya HG attı biri.
Bir tane daha atıyorum.
O flash'ı bir daha atarsan götüne sokarım o flash'ı.
Ya haber misiniz? Ben bir şey demek istemiyorum ya.
<laughs> Oğlum.
Hocam eleman yok.
<laughs>
Ananı
Adam bomba kurdu.
Lan.
sikeyim ne? Abi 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 çabuk.
B kurmuştur B.
B kurdu B.
B B B B B oyun B oyun B oyun B oyun.
Amadım bemedim cemedim.
Ne oldu lan?
Maskara attım flash'ını, attım flash'ını.
Girdim. Kanka bomboş A oyun.
A mı?
Oğlum eleman A'da A'da.
Oyuna arkadaşlar.
Ananı.
Gidelim.
Senin o yalanını sikerim. Senin o yalanını.
Aa!
O kadar da değil oha.
Oğlum aşağı düştüm kanka.
Medusam var siktirin gidin.
Gel misin lan sen?
Artık yok.
Medusa yalan kazanır. Medusa yalan kazanır.
Adam Medusa'yı alıyor. Bak bu da Medusa'yı almak için onu vurdu.
Oğlum. Sen de Medusa var zaten. Niye bana vuruyorsun?
Kanka ne bileyim herkes birbirine vurunca ben de gaza geldim.
<laughs> Ne oldu?
Ananı sikerim.
Bir dakika.
Lan niye bıraktın E'yi?
Lan ne vurdun?
E'yi niye bıraktın?
Lan ne yaptın?
Yine neden bıraktım? Bro sen chatten devam edelim seninle.
Mikrofonu o zaman bozulmasın.
E'yi neden bıraktın?
Teddy?
Oğlum chatten sohbet etmiyoruz mu mal?
<laughs>
Süre yok süre.
Oğlum ben...
Kamil. Adam çözemiyordu zaten. Oto bıraktı.
Ha tamam.
Bana ne oldu lan, ben kill çekiyorum.
Oha!
Bir öldü, bir öldü.
Bir dakika bu bombayı
<laughs> Jump shot attı.
Oh.
götüne sokacağım.
Niye kill çektin lan?
Dünyadan aşağı düştüm abi.
Ya bunu nasıl başardım?
<laughs> Nasıl düştü?
Bunu nasıl başardım ya?
Nerede biliyoruz mu nerede olduğunu?
<laughs>
Ben şimdi anlayacağım.
Ana şortta şortta şortta.
Short'ta mı?
Ya vuramadım.
Helal.
Kanka bu da e-sporcu ya.
Oğlum bu deli ha.
<laughs> Üzerine no-scope'la atladım ya.
<laughs> Üstüme atlıyor oğlum AWP'yle.
<laughs> Ama kanka benim de şey yapayım arkadaşlar bu videoyu izleyen arkadaşlar.
Bir de smoke attım. Bir de smoke attım, vuramasın.
Şey yapalım mı?
Bu videonun daha fazlası gelmedi.
Böyle yayıncıları falan çağırayım 1v1 AWP vs'si.
O
İddialı.
Oha, bayağı iyi olur bu arada.
siktir, ne diyorsun lan?
Has.
Bayağı iyi olur.
Ya sen amına koyayım daha bizi yenemiyorsun ya.
Kokumu aldı galiba.
Bu arada abonman olup dergimize 1 lira vermeyi...
Evet arkadaşlar bu gibi bölümlerin
Neydi lan o, nasıl oluyordu ya?
Ananı.
devamının gelmesini istiyorsan.
Short'ta.
Tamam, B'den açıldık, baskıladık.
Tamam biz gerizekalı niye yerimizi söylüyorsun?
Yaktım giremiyor, yaktım giremiyor. Short'u yaktım giremiyor. Flash atıyorum kafasına, flash
Süpersin Gogo.
Ya bunu niye aldık biz ya?
attım.
Ben de yaktım.
Yaktım ben de yaktım ben de yaktım.
Nerede oğlum adam?
Geldik geldik yakınız.
Teddy smoke atarsan bizi bulamaz.
Adam nerede? Gel longa flash attım. Çık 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 çık.
Bir tane daha atarsam hayatta bulamaz.
Tamam.
Gel pop flash pop flash.
Ananı sikeyim.
Adam B'ye kurdu.
Oğlum adam B'de la.
Oğlum hani adam adı hani?
Oğlum short'taydı.
Ne diyorsun lan?
Siz T-base'desiniz amına koyayım.
Ah! Kulağımı mermi sıyırdı hocam. Gerizekalı Medusa'yı düşürdü.
Beyler adam kapıdan bakıyor.
Tamam flash'ım var, flash'ım var.
Gidin kapış. Medusam var kudurun.
Şu smoke'un güzelliğini bir kes.
Small saçmaladın bir kez kanka.
Koydum flash'ı, kör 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 kör. Ne oluyor lan, bir şeylerden damage yiyorum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ne oluyor oğlum? Ne oluyor lan?
Ne
Sakin sakin
No scope atıyor.
oluyor lan?
sakin sakin. Aynı silah benden var, deniyorum.
Nerede?
Olmadı.
Onunu.
Aynı silah ben.
<laughs>
Bak.
Adını sikke.
Birader sen sıkıntılı mısın?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bana bu sefer güvenin. Bak linçi de ben yiyeceğim büyük ihtimal. Bu adam hile var. Ona göre oynayın.
Ya bro Avel gibi üstünüze adamın Avel gibi üstüne koşuyoruz.
Var kanka. Kanka Avel gibi.
Beyler
Avel gibi.
Sen bile hayatında 5 defa no scope atamazsın kanka arka arkaya.
info veriyorum. Bak bak.
Ne yapıyor bu?
E tamam da hepsi yakın. Hepsi yakından vuruyor.
Oğlum lavuk köprü mi?
Vurur. Hepsini yakından vuruyor.
Abi
Tamamdır, süpersin sen. Sen süpersin.
Ha.
Aynen aynen. Aynen sensin kardeşim aynen.
Ya ne? <laughs>
abi abi
Aynen.
Sen bu olayı bitirmişsin.
diğeri bir şey
Kanka bak, e-sporcu nasıl belli oluyor bak, geliyor çıkıyor beni
Aynen.
Bak.
vuruyor. Bu mallar öyle mi kanka?
He. Flash atıyorum. Avel gibi çıkıyorsunuz adamın AWP'sine.
Amına.
abi gel gel base teklenelim base teklenelim.
Kanka. Çök.
Gelişiyorum.
<laughs>
Oğlum -2 kilim var kanka.
Dark'ta Dark'ta gelin gelin gelin, yardım lazım, yardım lazım, yardım lazım.
Geliyorum geliyorum. Sen neyim? Sen neyim?
Neredesin? Geliyorum. Senim. Sen Taha'sın.
Sen neyim? Baskın baskın baskın.
Taha'sın. Taha'ya granit attım kafasına.
Helal.
Süpersin.
Tamam.
Oo.
Arkadaşlar operasyonu tek başıma tamamladım.
Hile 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 Ha daha hile o zaman.
Bunun hilesi Taha'ya çalışmıyor. Bunun hilesi Taha'ya çalışmıyor.
Ya adam 5 kere ya he öyle bir şey var.
Bize çalışıyor.
He aynen aynen.
Evet, kodlamış.
Yazılımcı tuttuk öyle yazdırdı adam.
Ya hadi lan.
Yazılımcı bu.
Aynen aynen. Aynen aynen.
Hayır bir de 5 kere falan sıktım ha. Vuramadım
Adam 10 tane
Ben Cyber'ın hile olduğunu...
da.
attı vuramadı.
Ben bak delikanlı gibi yorum yapayım mı?
Mal maskar da smoke atıp smoke'un içinden rushlıyor. Sonra diyor ki bu adam hile. <laughs>
Ben delikanlı gibi bir yorum yapayım mı? Bu cyber hile amına koyayım.
Bana bakıyor, bana bakıyor. No scope.
Yaktım onu, yaktım.
Nereye yaktın adam? Aha,
Oğlum hani sana bakıyordu?
Aynen.
Şortu vurdu adam. Nasıl şortu vurdu adam sana bakıyordu?
Hocam dur dur, ben de no scope atıyorum.
Aa kolum yok, kolum yok. <laughs>
Aa!
İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu.
Teddy o seninki Medusa mı?
Yok kanka. Ananı sikeyim.
Lan hileci ne oldu, öldün mü?
Ben oynamıyorum. Ben oynamıyorum.
Allah.
Medusa'mı bana geri at ya da ben oynamıyorum.
Senin değildi ki.
Tamam şimdi başladım o zaman hadi.
Senin Medusan değildi ki.
Gel amına koyayım. Biz trollüyorduk zaten. Şimdi biz de ciddiye
Hadi gel.
Ben.
başladık. Gel hadi.
Orospu.
Lan oğlum siz takım arkadaşısınız.
O ne? Aa! Adama niye vuruyorsun lan? O ne lan?
Cyber ben senden olayım mı?
Dur dur dur.
Adam keleş almış.
Ben böyle bir şey düşünmemiştim.
Hadi gel.
Gel amına koyayım.
Short'ta flashlıyorum, kestik.
Gel hadi.
Kestik diyorum. O şey.
O da av kalmış kanka, o da av kalmış.
Gel amına koyayım.
Cyber ben senden olayım, aynı yerleri ben de açayım.
Lan hile yok, hile yok.
Aynen aynen.
Ne oldu bir an
Ya
<laughs>
Aynen.
duraksadın? Niye duraksadın?
inanılmaz.
Niye duraksadın orada?
Niye duraksadın?
Ben duraksamadım.
Niye duraksadın?
Bir şey aldım.
Lan sen şimdi var ya.
Bu psikolojik bir test. Psikolojik.
Abi bence 5A bekleyelim, gelirse vururuz. Nasıl fikir?
Çok iyi fikir Bekir, harika. Bu aptal fikir
B B B
Ulan.
senden çıkardı ama.
B B.
B B B B B B B B.
Abi bence 5 kişi vuralım yerde.
Kör.
Ne olacak?
Bana bir daha flash attın, durun.
<laughs>
Flash'ın önemi arkadaşlar.
Hocam bu flash gözümü alıyor da bunu kullanması yasak olsun mu?
Ben AP oynayacağım.
Tamam mide smoke atıyorum, mide smoke atıyorum. AWP almış söyledi Kamil.
Ben AP oynayacağım.
İyi ver ağzına.
Gogo bizim hakemimiz.
Granit attım kafa.
Maskar maskar maskar.
Tamamdır bro.
Yürü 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 yürü.
Sen var ya.
Aynen aynen bro, aynen.
Ya ne?
Senin o hileni.
Yaktım longu, yaktım longu.
Senin o hileni var ya, o hileni sikeyim o senin
Ben de yaktım, ben de yaktım.
Ya
hileni.
Maskar yürü yürü,
değil
Ya
Ghost Rider,
değil.
bro.
Ghost Rider. Maskar yürü.
Maskar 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 maskar.
Çekil yanıyorum gerizek.
Maskar attım flash'ını. Dur ama flash arkasını döner atmıyorum go.
At flash, at flash.
Bomba atıyorum.
Ama duydu duydu.
Attım attım, koş.
<laughs>
Oğlum. Kanka.
Ananı avradını bak.
Ya şunları ben bunu <laughs>
Var ya burnumu katacağım ekrana.
Kanka.
Oğlum bana niye bomba atıyorsun?
Kanka flash sandım, özür dilerim.
Oğlum bunlar nasıl bizim başımıza gelebiliyor ya?
ananı da şeyde bir
Aa adam orada oturuyor lan.
Flash sandım.
yerde körüm körüm körüm. Öldüm
Oha.
Lan arkadakini nasıl
galiba. Yo.
Bak.
vurdun?
Bana sıkmadı. <laughs>
<laughs> Karambol öldüm.
Ya bu deli mi? Gel. Aa!
Ya!
<laughs>
Bomba yok.
Sikti.
Ya birader onu bunu boş ver de sen
Lan arkasında.
Ses. Ha.
arkadakini niye vuruyorsun?
Aa çalışmıyor.
Adamın günahı ne?
E çalışmıyor.
Nasıl çalışıyor? E'ye basacaksın.
Çalışmıyor. Lan E çalışmıyor.
Ya kod yazıyor.
Aa yemin
Lan bir şey
Ya Cibo ya.
ederim.
yazmıyorum.
Aynen aynen, bir tane daha eklendi
Lan.
Ya <laughs>
arkadaki.
<laughs>
ya sen.
Ya senin gibi bir adamla, bu oyun oynanmaz amına
Vallahi bak. Bunu harbi diyorum.
Oğlum benim klavyede E tuşu bozuktu ama.
koyayım ya.
Bunu ilk günkü gibi hatırlıyorum. Bana da yapmıştı bu olayı.
Ah.
Ne?
Çok fena bir şeydi.
Ah be abi.
Çalışmıyor ya.
<laughs> Aa, arkadaşlar.
Aa.
Tamam bak şimdi.
Ne
Şimdi
Bir gün şey şu an
yapacaksın
beyler ben size bir
beni
şimdi?
şey diyeyim mi?
duymuyorlar. Bir gün
Tamam
Bak gelin buraya,
şey yapayım
B'ye
B B B B.
mı?
bombayı kuruyoruz.
gelin buraya.
B'ye bombayı kuruyoruz.
Ekranın kendisinden böyle
Koş koş koş.
Hayır hayır, beni dinleyin, beni dinleyin.
eğim açayım.
Bak adam hile mi değil mi anlarız şimdi bak.
No scope için. Bir de bu şeyi açayım.
Şunu al maskar.
<laughs> Sen
Aldım.
Sen şuraya.
çok belli olmadı mı?
Bu neydi?
Bak sen şuraya.
Sekmemeyi açayım. No scope böyle eğimli AWP.
Gel diğerleri benimle.
Oğlum sen sal.
Gerizekalı duyuyor adam bizi duyuyor.
Ne anlattı oğlum bu?
He?
Adam bizi duyuyor.
Gel gel diğerleri benimle. Adam uzunda. Git B'ye kur, git B'ye kur, adam uzunda.
At bombayı gel, bombayı gel, bombayı gel.
Bomba gidiyor, bomba adama gidiyor.
Ben vururum oğlum onu.
Senin ananı vurdun.
Bombayı düşürdü. Bombayı düşürdü. O da öldü.
Beyler.
Ananı sikim ne oluyor?
Cidden hile. Cidden hile.
Oğlum
Ya kanka sikerim
Bak Görkem
adam kapıdan çıktı.
belanı.
Gitme gitme Teddy.
ses vermedi.
Bunu bizden <laughs> uzaklaştır, at molotofunu at, uzak dursun amına koyayım.
<laughs>
Görkem ses vermedi ve headshot yedi kapıdan.
At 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 at.
What the fuck?
Oğlum kapı ya.
At
<laughs>
Teddy bombayı ateş et.
at at at, at kanka at, siktir et gelmesin oğlum.
Bombayı ateş et, bomba patlar. Bombayı ateş et.
Aa!
Ananı sikeyim.
Açmış.
Hile açmış.
Başka molotof var mı?
Tamam tamam.
Açmış kanka, açmış.
Lan hile mile yok yok.
Şöyle oynuyoruz.
Kanka açmış.
Bizim hileye karşı oynama taktiğini uyguluyoruz buna.
Bir dakika bir dakika.
Tamamdır, aynen öyle.
Aynen aynen aynen.
<laughs>
Arkadaşlar ben size bir şey söyleyeyim mi?
Ne?
Ben size bir şey söyleyeyim mi?
Beyler P90 Rush B.
Aklınıza gelmeyen bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Söyle.
Bence bu adam hile olabilir.
<laughs> Ya hadi oradan.
Yok yedi.
Nerede bu amına kodumun?
Ya kanka değil değil. Lan noskop hilesim var bu oyunda.
Yok doğru diyor.
Evet, atacağım.
Benim bildiğim yok.
Benim son 3 ölümümde ben Cyber'ı görmedim.
Valla benim bildiğim de yoktu ama bu saatten sonra olduğuna inanıyorum.
Bak ben Cyber'ı görmeden ölüyorum bir şeyleri, ben anlamadım.
Flash dikkat.
Tamam her yere smoke at, her yere smoke at, her yere smoke at.
Her yere smoke at, göremez.
Gir.
Kapıdan
Kanka gene bir yerlerden <laughs> görüyor.
Her yere smoke at.
Gene kulağımı sıyırdı bir şey.
Çok güzel, kuru bombayı.
HG geldi kafamıza.
Kuruyorum. Irak'a
beyler adam
Güzel molotof attım.
çevireceğiz.
Aa!
helal.
Aa! Bombayı uçtu.
Maskar sen hilesin.
Bomba.
Sen hilesin. Böyle olmaz.
Lan ben nasıl hileyim, sen hilesin.
Sen hilesin.
Süperiz.
Sikerler adam böyle. Cibo hadi bakalım.
Atladım karanlığa.
Nerede mal?
Ben hepimiz atlayalım, hepimiz beşimizi de aynı anda vuramaz.
Tamamdır.
Atlamayın.
<laughs> Lan.
Atlamayın. Hile smoke at.
Körüm.
Kaç.
Smoke at, smoke.
Kaç kaç kaç. Lan çekil.
6 yaşından beri mit kapı atar.
<laughs> Ya kanka bak.
Gel gel. Short'tan gel, short'tan gel kur, short'tan gel kur.
Oğlum ben yine görmedim ya.
8 mermi sıktım. Biri Teddy'ye değdi ağlıyor.
Maskar C4 at.
Bir canı var.
Geç kur ben. Tamam ben kuracağım.
Bir canı var. Kanka bir canı var, şakasız.
Ben kuruyorum, ben kuruyorum tamam.
Flash at, flash at, CT flash at. Flash at!
Kayıp kayıp yok.
Tamam longa kuruyorum, longa kuruyorum.
Lan ne sıkıyorsun?
O seni bulur, rahat ol.
Longa kuruyorum. Tamam kurdum longa. C4 longta, C4 longta.
Longa kur. Short'ta duydum, short'ta duydum.
Short. Ananı sikeyim ne
<laughs> Ya.
Aynen.
Kafayı yiyeceğim amına.
Adını zeka çok iyi oynuyor.
Kanka.
Amına koyayım.
Of.
Amına koyacağım oynadığımız oyunun öylesine sıkıyor bizden biri şehit düşüyor ateş etmekle ya.
Yok.
Yemin ederim şu saatten sonra no scope hilesinin var olduğuna inanıyorum ya. Gerçekten diyorum bak.
Varmış. Varmış varmış.
Lan yok yok.
Varmış kanka varmış.
Of.
Sikeceğim ya.
Varmış.
Ya of.
Dayı. Nereden biliyorsun saydın içinde olduğumu? Bir de kafamın orada olduğunu nereden biliyorsun?
<laughs> Kanka tahmin.
Ya siktir git ya.
Nasıl tahmin ya?
<laughs> Ya of ya.
Yaklaşık 7 yıl önce de böyle bir tahmin yapmıştı benim kafaya.
Arkadaşlar itiraf ediyorum. Bende Volek <laughs> ve sekmeme hilesi var.
Neyi itiraf edeyim?
Dur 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 bir dakika sayacak şimdi.
Yok sen itiraf etme, biz sayalım seninkilerini, bekle.
Bolex, smoke, no
Baba.
Oha oğlum bir dur lan oğlum bak.
scope, head.
Ananı sikerim, çok korktum.
Ne olur lan.
Onu sikeyim.
Oha oha, biri beni kurtarsın. Biri beni kurtarsın.
Çok korktum.
Allah kurtarsın kardeşim.
Sağ aynı.
Bir şey diyeceğim.
Hileci.
Bir şey diyeceğim.
Ne oldu?
No scope'ların hepsini kendim attım bu arada.
Ciboyarra.
Volek
Ha.
Ya aynen
lan
Aynen
aynen.
evet.
aynen.
Aynen aynen.
Bak Volek ve sekmeme hilesi vardı sadece.
Aynen aynen.
Baktığın yere gidiyor yani mermi.
Arkadaşlar ben bu piçleri trollemeye çalışıyorum.
Bak.
Derman.
Kaç aydır. Hep videoyu yakalıyorlar ama bu sefer eğlenceli oldu.
Bak işte.
Bunu bu şekilde atacağım. Bence çok eğlenceli oldu. Çünkü farklı bir şey yaptım.
Smoke at.
Ne oldu? Beyinleri durdu göteleklerin.
Bana niye vuruyorsun?
Neyse bir videomuzun daha sonuna geldik.
Bana niye vuruyorsun? Anlatsana.
Umarım eğlenmişsinizdir, beğenmişsinizdir. Video hoşunuza gittiyse videoya beğenmeyi, hala abone değilseniz abone. Bu gibi bölümlerin daha fazlası.
Gel lan tek tek cyber gel.
Ne gelmez
Neredesin?
Gelmezsin.
bitti.
Sen beni biliyorsundur. Gel hilesiz gel.
Bir canı var, bir canı var.
Gel hilesiz gel. Siktir git lan hadi yürü.
<laughs> Hoşçakalın, bay bay.